Merhabalar. Şu anda yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi. Ee, ben şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyim. Girne'de. Buraya hem tatil hem iş amaçlı geldim. Yaklaşık bir haftadır buradayım ama Türkiye'deki ortamların da tamamen takibindeyim. Aynı durum burada da var zaten. Şu anda Türkiye'de çok ciddi bir klima montaj sorunu var. Ee, Türkiye'deki klimaların satışının, stokların yaklaşık olarak yüzde otuzu bu bayramdan öncesi üç haftada ve bayramdan sonraki şu birkaç günde bitti. Yani biz, ee, bir aylık sürede yaklaşık olarak satılacak klimaların yüzde bir yılda satılan klimaların, satılması gereken klimaların yüzde otuzunu sattık. Tabii bu durumda, e, montaj süreleri yirmi günlere kadar çıktı. Hatta geçti. Burada, e, ne firmanın ne servisin bir kabahati var. Burada bir kapasite problemi var. E, mevcut kapasite bu kadar klima satışını bir anda kaldırabilecek şekilde değil. Ha siz bana şunu diyebilirsiniz, ya işte bunu bilmiyorlar mı? Buna göre hazırlık yapsınlar. Servislerin buna göre hazırlık yapabilmesi mümkün değil maliyet açısından. Bunu şey gibi düşünün. Otobüs biletleri gibi düşünün veya uçak bileti gibi düşünün. Hepimiz uçakların veya otobüslerin bayramda yetmeyeceğini biliriz. Firmalar her türlü önlemi alırlar ama yine de birçok kişi bilet bulamaz. Bu bunun gibidir. Ee, dolayısıyla benim tavsiyem artık klima alacak insanların, klimaya ihtiyacı olan kişilerin, e, bu işi kıştan halletmeleri, hatta işte şu anda aldıkları klimaların Eylül'de, Ekim'de montajını yapmalarını, yapılmasını talep etmeleri gerekmektedir. Çünkü sürekli olarak ben arkadaşlarla konuştuğum zaman, servislerle irtibata geçtiğimiz zaman sürekli gelen tepki şu. Benim karım işte, e, doğum yapacak, benim yatalak hastam var, e, benim işte, e, ameliyatlı hastam var, benim çocuğum var, benim bebeğim var, benim bebeğim oldu gibi, e, taleplerle geliyor. Hatta çok enteresanı, en enteresanı şuydu. E, bir X markanın yetkili servisini benim yanında ol-, yanında olduğum sürede arayan bir müşteri, ben klimayı aldım, eşim iki saat sonra hastaneden doğumdan gelecek, lütfen gelin klimamı hemen kurun, iki saat içinde kurulmasını talep ediyorum şeklindeydi. Böyle bir şey olması mümkün değil. Bunun da yapılabilmesi mümkün değil. Çünkü sizden önce alan bir sürü kişi var. Herkesin montajı sırayla olacaktır. Yani ben te-, e, ben ürünü iade edeceğim diye bir tehdit de hiçbir firmaya sökmüyor. Onlar da haklı olarak tabii ki edebilirsiniz diyorlar. Bu da sizin zaten en doğal hakkınız. Edebilirsiniz ama bütün sürecin baştan başlayacağını unutmayın. Burada, e, sizler de müşteri olarak çok haklısınız, tüketici olarak çok haklısınız. Sıcaklar başladı, ürününüzü aldınız, ürününüzün montajını istiyorsunuz. Ama servis de haklı. Günlük kapasite bellidir. Bir klimanın, bir klima servisinin veya bir klima ekibinin, iki kişiden oluşan bir klima ekibinin günlük yapacağı montaj sayısı dört, hadi bilemediniz beş tanedir.
Ancak şu anda özellikle sıcak yörelerde bu servis arkadaşlar e, her türlü riski göze alarak ve genel su yorularak gece yarılarına kadar günde yedi sekiz on tane montaj yapmaya çalışıyor. Bu montajların birçoğunun sağlıklı olması çok mümkün değil. E, yapsınlar diyeceksiniz ama bunu yapabilmeleri de mümkün değil. Çünkü bir insanın da belli bir kapasitesi var. Bir süre sonra ne kadar ustası da olsa işin dikkati dağılıyor. E, bazı şeyleri takip edemiyor. Ben görüyorum, duyuyorum. Klima montajı yapılıyor, ertesi gün su akıtıyor. Klima montajı yapılıyor, iki gün sonra soğutmuyor. Klima montajı yapılıyor, iki gün sonra evin bütün elektrikleri atmaya başlıyor. Klima montajı yapılıyor, e, duvarda delik bırakılıyor. Klima montajı yapılıyor, klimanın ünitelerinden bir tanesi düşüyor. Bunlar evet servis hatasıdır ama servislerin de e, bu hataları maalesef yapmak gibi bir e, lüksleri yok aslında. Ama e, gözden kaçıyor, hızdan dolayı bir ve sürekli müşteri aramasından dolayı e, bazen bazı şeyleri gözden kaçırabiliyorlar. O yüzden benim tavsiyem, herkese bunu her zaman söylüyorum. Benim tavsiyem klimanızı kıştan alın. Mart, Nisan'a, Mayıs ayının sonuna kadar, en geç Mayıs ayının sonuna kadar montajınızı yaptırın. Hatta şu anda tavsiyem, şu anda klimanızı aldıysanız bence montajınızı yaptırmayın. Çünkü bu düzgün montaj yapılmasını istiyorsanız, sorunsuz montaj yapılmasını istiyorsanız servislerin rahatlatması ve rutine girmesi lazım. Bunun için de sizin klima montajlarınızı e, eğer çok büyük bir mecburiyetiniz yoksa e, nacizane tavsiyem bunu Eylül-Ekim aylarına erteleyin. Ya işte ben bu sıcaklarda kullanmayacaksam e, bir daha ne zaman kullanacağım? Ya bu sıcaklar seneye de gelecek. Seneye de aynı sıcaklara maruz kalacaksınız. Hatta seneye belki daha fazlasına maruz kalacaksınız. Dediğim gibi benim tavsiyem, nacizane tavsiyem, aldığınız klimanızın şimdi montajını istemeyin. Eylül ayına isteyin, Ekim ayına isteyin. Dursun. Bu kışı, bu yazı böyle geçirin. Bu yaz, bu seneye kadar da zaten böyle yazlar geçirdiniz. Burada eğer dediğim gibi bir hastanız yoksa, bir aciliyetiniz yoksa, çok elzem bir durum yoksa montajınızı erteletin. Standart bir eviniz için, standart bir e, keyif için bunu ertelemenizde fayda var. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, seneye de bu sıcakların olacağını unutmayalım. Klimasını almayan insanlar, almayanlarımız ister bu zamanda alın, isterseniz yaza kadar alın ama mutlaka alın, yazın almayın. Yazın aldığınızda istediğiniz gibi düzgün montaj olmayacağını bilin. Bu servislerin istediği bir şey değil, firmaların istediği bir şey de değil. Çünkü düzgün olmayan montaj garanti dahilinde tekrar onlara ek maliyet çıkartıyor. Servise tekrar bir iş yükü çıkartıyor. Bu da istenmeyen bir şey. Birbirimizi üzmeyelim. Hem tüketici olarak hem servis olarak buna dikkat edelim.